Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. kırk birinci hafta Spor Toto Bülteni tahminlerine hoş geldiniz. kırkıncı haftanın sonuçları ayrıntılarına spor toto nokta gov nokta tr'den ulaşabilirsiniz. Ben her zamanki gibi bütçemi sabitleyerek sizlere ideal ve sürpriz olabilecek tahminlerimi vereceğim. Hiçbir tahminin garantisi olmadığını ama tahminlerimde istatistik ve matematikten tamamen faydalandığımı bir kez daha hatırlatarak bültenimize hemen başlayalım. Altay Spor Kulübü kendi evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Altay'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Giresunspor'la ve Başakşehir'le bir bir berabere kalıp Galatasaray'a bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Hatayspor'u bir sıfır yenip Trabzon'u iki bir kaybetmişti. Kasımpaşa'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Başakşehir'e üç iki mağlup olup Adana Demir'i dört sıfır yenmişti. Deplasmanda ise Sivasspor'u üç bir, Beşiktaş'ı üç sıfır yenip Karagümrük'e üç iki mağlup olmuştu. Altay Kasımpaşa karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki. Antalyaspor kendi evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Antalyaspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Konyaspor'u üç iki yenip Shakhtar'a iki bir mağlup olmuş. Kayserispor'la bir bir berabere kalmıştı. Deplasmanda işte Trabzonspor'la iki iki berabere kalıp Alanyaspor'u üç bir yenmişti. Galatasaray ise kendi evinde Sivasspor'u üç iki mağlup olup Yeni Malatyaspor'u iki sıfır yenmiş. Deplasmanda Başakşehir'le sıfır sıfır berabere kalıp Altay'ı bir sıfır yenip Fenerbahçe iki sıfır mağlup olmuştu. Antalyaspor Galatasaray karşılaşması ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Başakşehir kendi evinde Trabzonspor'u konuk ediyor. Başakşehir kendi evinde Galatasaray sıfır sıfır berabere kalıp Hatayspor'u üç sıfır yenmişti. Deplasmanda ise Kasımpaşa'yı üç iki, Sivasspor'u iki sıfır yenip Altay'la bir bir berabere kalmıştı. Trabzonspor ise kendi evinde Altay'ı iki bir yenip Antalyaspor'la iki iki berabere kalmıştı. Deplasmanda ise Hatayspor'la bir bir berabere kalıp Adana Demir'i üç bir yenip Kayserispor'u dört iki mağlup olmuştu. Başakşehir Trabzonspor karşılaşması ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Beşiktaş kendi evinde Konyaspor'u konuk ediyor. Beşiktaş'ın form durumuna baktığımızda Fenerbahçe ile kendi evinde bir bir berabere kalıp Kasımpaşa'ya kendi evinde üç sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Göztepe'yi iki sıfır, Kayserispor'u üç iki yenip Giresunspor'la sıfır sıfır berabere kalmıştı. Konyaspor ise kendi evinde Gaziantep'i dört bir yenip Karagümrük'e iki bir mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Antalyaspor'a üç iki, Rizespor iki bir mağlup olmuş. Yeni Malatyaspor üç iki yenmeyi başarmıştı deplasmanda Konyaspor. Beşiktaş Konyaspor karşılaşması ile ilgili tahminim bir sıfır çifte şans. Fatih Karagümrük kendi evinde Alanyaspor'u konuk ediyor. Fatih Karagümrük form durumuna baktığımızda kendi evinde Göztepe'yi üç bir, Giresunspor'u iki bir, Kasımpaşa'yı üç iki yenmişti. Deplasmanda ise Konyaspor iki bir yenip Trabzonspor'la bir bir berabere kalmıştı. Alanyaspor ise kendi evinde Yeni Malatyaspor iki bir yenmiş, Sivasspor iki bir mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Sivasspor'la bir bir berabere kalıp Adana Demir'i iki bir yenmiş, Sivasspor'a bir sıfır deplasmanda mağlup olmuştu. Karagümrük Alanyaspor karşılaşması ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Gaziantep kendi evinde Çaykur Rizespor'u konuk ediyor. Gaziantep'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Kayserispor ve Göztepe ile bir bir, Trabzonspor'la sıfır sıfır berabere kalmıştı. Deplasmanda Fenerbahçe'ye üç iki, Konyaspor'a dört bir mağlup olmuştu. Rizespor ise kendi evinde Fenerbahçe'ye altı sıfır mağlup, mağlup olup Konyaspor'u iki bir yenmişti. Deplasmanda Yeni Malatyaspor üç bir, Göztepe'yi yedi bir yenip Kayserispor'la bir bir berabere kalmıştı. Gaziantep Rizespor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir. Hatayspor kendi evinde Giresunspor'u konuk ediyor. Hatayspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Trabzonspor'la bir bir, Sivasspor'la bir bir berabere kalmış. Altay'a bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Başakşehir'e üç sıfır, Antalyaspor dört bir kaybetmişti. Giresunspor ise kendi evinde Adana Demirspor'u iki sıfır yenmiş. Beşiktaş'ta sıfır sıfır berabere kalmıştı. Deplasmanda Altay'la bir bir berabere kalıp Karagümrük'e iki bir mağlup olmuş. Yeni Malatyaspor'u bir sıfır yenmişti. Hatayspor Giresunspor karşılaşması ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiz. Tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz görürsünüz. YouTube'a günü günü attığım, silmedim veya kaldırmadım önceki videolarımı izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumuzu göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı araştırıp sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonla indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Sivasspor kendi evinde Kayserispor'u konuk ediyor. Sivasspor form durumuna baktığımızda Alanyaspor'la kendi evinde bir bir berabere kalmış. Alanyaspor'u sıfır sıfır yenmiş. Sivasspor Kasımpaşa'ya kendi evinde üç bir mağlup olmuş. Deplasmanda ise Galatasaray'ı üç iki, Alanyaspor iki bir Türkiye Kupası'nda yenmeyi başarmıştı. Kayserispor ise kendi evinde Yeni Malatyaspor'u üç sıfır, Trabzonspor'u dört iki yenmiş. Beşiktaş'a kendi evinde üç iki mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Gaziantep ve Antalyaspor'la bir bir berabere kalmıştı. Sivasspor, Kayserispor karşılaşması ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Yeni Malatyaspor kendi evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Yeni Malatyaspor kendi evinde Rizespor'u üç bir, Konyaspor'u üç iki mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Kayserispor'a üç sıfır, Alanyaspor'a iki bir, Galatasaray iki sıfır mağlup olmuştu Yeni Malatyaspor. Fenerbahçe ise kendi evinde Gaziantep'i üç iki, Shakhtar'ı bir sıfır, Göztepe iki sıfır yenmişti. Deplasmanda ise Beşiktaş'ta bir bir berabere kalıp Rizespor'u altı sıfır yenmişti.
Yeni Malatyaspor Fenerbahçe karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki. Adana Demirspor kendi evinde Göztepe'yi konuk ediyor. Adana Demirspor'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Alanyaspor'u iki bir, Trabzonspor'u üç bir mağlup olup Altay'ı üç bir yenmişti. Deplasmanda ise Giresunspor'u iki sıfır, Kasımpaşa'yı dört sıfır kaybet, kaydet, kaybetmişti. Göztepe ise kendi evinde Beşiktaş'ı iki sıfır, Rizespor'u yedi bir mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Karagümrük'e üç bir, Fenerbahçe iki sıfır mağlup olup Gaziantep'le bir bir berabere kalmıştı. Adana Demirspor Göztepe karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir. Arsenal kendi evinde Everton'ı konuk ediyor. Arsenal'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Leeds'i iki bir, Manchester United üç bir yenmişti. Deplasmanda ise Tottenham'a üç sıfır mağlup olup West Ham'ı iki bir, Chelsea'yi dört iki yenmişti. Everton ise kendi evinde Chelsea'yi bir sıfır yenip Leicester'la bir bir berabere kalmıştı. Deplasmanda Watford'la sıfır sıfır berabere kalıp Leicester iki bir yenmiş, Liverpool'u iki sıfır kaybetmişti. Arsenal Everton karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir. Brentford kendi evinde Leeds'i konuk ediyor. Brentford'un form durumuna baktığımızda West Ham'ı kendi evinde iki sıfır, Southampton'ı üç sıfır yenip Tottenham'la sıfır sıfır berabere kalmıştı. Deplasmanda Manchester United'a üç sıfır mağlup olup Watford'u iki bir yenmişti. Kendi evinde Leeds Brighton'la bir bir berabere kalmış. Chelsea üç sıfır, Manchester City'ye dört sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Leeds Arsenal'a iki bir mağlup olup Crystal Palace'la sıfır sıfır berabere kalmıştı. Brentford Leeds United karşılaşması ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Marsilya kendi evinde Strasbourg'u konuk ediyor. Marsilya kendi evinde Feyenoord'da sıfır sıfır berabere kalıp Lyon'a üç sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda Rennes'e iki sıfır mağlup olup Lorient'i üç sıfır yenmiş, Feyenoord'a üç iki kaybetmişti. Strasbourg ise kendi evinde Paris Saint-Germain'le üç üç berabere kalmış. Clermont'u bir sıfır, Rennes'i iki bir yenmişti. Deplasmanda ise Brest'i bir sıfır yenip Lille bir sıfır mağlup olmuştu. Marsilya Strasbourg karşılaşması ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Barcelona kendi evinde Villarreal'i konuk ediyor. Barcelona'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Celta Vigo'yu üç bir, Mallorca'yı iki bir yenmiş, Vallecano'ya bir sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda Barcelona Betis'i iki bir yenmiş, Real Sociedad'ı da bir sıfırlık skorla yenmeyi başarmıştı. Villarreal'in form durumuna baktığımızda kendi evinde Sevilla ile bir bir berabere kalıp Liverpool'a üç iki mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Vallecano'ya beş bir yenmiş, Alaves'e iki bir, Liverpool'a iki sıfır kaybetmişti. Barcelona Villarreal karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir. Fiorentina kendi evinde Juventus'u konuk ediyor. Fiorentina'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Roma'yı iki sıfır yenip Udinese'ye dört sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda Milan'a bir sıfır, Salernitana iki bir, Juventus'a iki sıfır kaybetmişti. Juventus ise kendi evinde Inter'le iki iki berabere kalıp Venezia'ya iki bir, Fiorentina iki sıfır yenmişti. Deplasmanda Genoa'ya iki bir mağlup olup Sassuolo'yu iki bir yenmeyi başarmıştı. Fiorentina Juventus karşılaşması ile ilgili tahminim bir iki çifte şans.
Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyaları Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketlerimizi katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı videonun açıklama ve yorumlarına bıraktım. Takip edip bizlere destek olunuz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.